Bu size geldi.
Kim göndermiş?
Bilmiyorum, getiren de bir şey söylemedi.
Teşekkür ederim. Hulusi Bey, buna inanamayacaksınız.
Nedir sana kapı çalmayı bile unutturan şey?
A- affedersiniz ama şu fotoğrafları bir an önce göstermek istedim. Kadir Bey'le şantiyesini denetleyip kusursuz raporu veren kişinin otelde çekilmiş fotoğrafları. Adamı güzelce ağırlamışlar. Rüşvetin belgesi işte bunlar.
Peki bunlar senin eline nasıl geçti?
Şantiye şefi çekmiş. Gizlice de bana ulaştırmış. Şimdi kıstırdık artık onları, değil mi?
Dava dosyası için çok iyi bir kanıt. Ama buna bir kılıf bulma ihtimallerine karşı otel masraflarının Kadir İlter tarafından ödendiğini de belgelememiz lazım ki kaçacak yerleri kalmasın.
Tamam. Ben onu almanın bir yolunu bulurum. Bu kozu heba edecek değiliz ya. İzninizle efendim.
Huh, ay ben de Ali sandım seni.
Hayrola, onlar geri mi taşındılar?
Ah nerede? Makinaları yok gariplerin. Yıkayıverdim çamaşırlarını. Onları almaya gelecek. Sürünüyor vallahi çocuklarım.
Ali gelmiş bu arada Bade teyze. Yan taraftaydı.
Ya, eh, laflıyorlar demek. Huysuz hazır erken yatmışken Nazan Hanımlar da gelmeden Ali gelip gitse bari.
Utku alsaydı ya çamaşırları. Ali niye boşa yol yapmış?
Utku annesiyle yemekten gelip o kadar afra tafra yapıp ev filan tutmuşken buradan yıkanmışları alır mı hiç? Aman ceketi de aşağı asmayacaklar ya. Bunların hepsi birbirinden inat kızım.
Utku'nun annesi korktuğunuz kadar olay çıkarmadı ama değil mi Bade teyze?
Sen o durgun sulara kanma kızım. Ne zaman fırtına çıkar belli olmaz.
Çıkmaz inşallah. Yalnız Utku ne sürpriz yaptı değil mi Bade teyze? Çok romantik bir doğum günü oldu.
Ya Allah devamını da öyle getirsin de zehir olmasın o gece. Al bakayım şunu koy.
Amma kötümsersin sen de bu akşam. Bardağın dolu tarafına bakmayı seversin sen aslında.
Arada bardağın neresine bakacağımı şaşırıyorum işte ben de. Ama sen bana bakma. Doğum günü diyordun. Bak vesile oldu, sen de kaynaştın kızlarla.
Ya, yeni arkadaşlar da edindim. Elif'in arkadaşlarını da çok sevdim. Timuçin eğlenceli çocuk, kardeşi de. Elif için özel biri gibi geldi bana. Yanılıyor muyum?
Elif'in kardeşlerinden başka bir şey görecek hali mi var ki kızım? Özeli olsun. Timuçin uğraşıyor uğraşıyor ama Elif'in onu fark etmesi zor. Kardeşleriyle ilgilenmekten vakti kalmıyor. Etrafını görsün.
Ha Ali, huysuz uyanmadan alayım geleyim şunu.
İşte burası. İyi de adamın yanına gidip ne diyeceğim ki ben?
Tamam, bir dahaki sefere onları da konuşuruz.
Tamam. Görüşmek üzere.
Görüşmek üzere.
Oy balını seveyim. Körün aradığı bir göz. Allah verdi iki göz.
Selamlar.
Timuçin?
Derya? Sen ne arıyorsun burada?
Bir arkadaşımın iş yerine ziyarete gelmiştim. Sen?
Benim iş yerim burası. Hadi gel içeri, bir şeyler ikram edeyim sana.
Rahatsız etmeyeyim.
Yok canım, olur mu öyle şey? Hadi gel.
Fal sever misin?
Peki inanmam.
Kapat bakayım sana da bak bakalım inanıyor musun, inanmıyor musun?
E hadi bakalım.
İyi ki karşılaştık.
E artık yerimi de öğrendin. Artık bundan sonra bana da uğrarsın.
Uğrarım.
Bir gün de hep beraber çıkarız yemeğe. Elif'le İrem'i de alırız.
Harika olur. Yeri gelmişken söylemeden duramayacağım. Doğum günde istemeden kulak misafiri oldum. Elif'le evlilik kararına çok sevindim.
Sağ ol. Ama daha bunu Elif'le paylaşmadım. Haberi yok böyle düşündüğümden.
Anladım. Benden sır çıkmaz, merak etme. Elif'i daha yeni tanıdım. Ama yine de çok sevdim. Bence çok tatlı, iyi kalpli bir kız. Mutlu olmayı hak ediyor. Çok doğru bir seçim yapmışsın.
Bence de.
Neden konuşmadın peki onunla?
Şu ara hayatı da kafası da çok karışık. Yanlış bir adım atmak istemiyorum.
Reddeder diye mi çekiniyorsun?
Yani.
Bilmem tabii ama o da sana karşı boş değil bence. Biz kızlar böyle şeyler anlarız.
Elif'le konuştuğunu söylemeyeceksin değil mi bana?
Hayır, henüz konuşmadım ama dedim ya, biz hissederiz. Elif seninle çok ilgileniyor.
Pardon. Efendim?
Ali Sezek Bey geldi Timuçin Bey.
Tamam, gönderin. Sevgili arkadaşın ziyaretime gelmiş.
Arkadaşım mı?
Hı, Ali.
Derya? Senin ne işin var burada?
Ben de çıkıyordum zaten. Sizin konuşacaklarınız vardır. Teşekkürler Timuçin. Daha sonra devam ederiz artık.
Ne zaman istersen.
Hemen gitme Derya. Beni dışarıda bekle. Konuşalım biraz.
Tabii.
Bu ziyaretin neye borçluyuz Ali? Partide yarım kalan konuşmamızı tamamlamaya mı geldin?
Evet, aslına bakarsan öyle.
Hmm.
Ama senin bu konuşmanın içeriğinden memnun olacağını hiç zannetmiyorum. İstersen önce şunlara bir bak.
Ne ki bunlar?
Çevirdiğiniz dolapların kanıtları. Bilirkişi raporunun neden o şekilde çıktığı belli. Baksana adamlar onlara göstermiş olduğunuz ilgiyi karşılıksız bırakmamışlar. Faturalar da elimde. Raportörün bütün masrafları Kadir İlter Bey tarafından karşılanmış.
Buraya kadar, buraya kadar bunları göstermeye mi geldin bana? Beni tehdit edip para sızdırmaya mı çalışacaksın?
Dünyada senin için paradan daha önemli bir şey yok değil mi?
Uzatma Ali.
Ben buraya para sızdırmaya gelmedim. Bu şantaja girer. Oysa bu evraklar kamu davası için de kullanılacak.
Derdin ne o zaman?
Armin'in doğum gününde bizim cevabımızı bildiğini söylemiştin. Neydi o cevap Timuçin? Teklifinizi kabul ediyoruz. Siz nasıl uygun görürseniz öyle olsun mu diyecektik. Aşağı yukarı böyle bir şeydi değil mi? Biz o üç beş kuruşa satın aldığınız insanlardan değiliz. Bizim tek bir derdimiz var, adaletin yerine geldiğini görmek. Bundan sonra da bize bir teklifle gelirken iki kere düşünürsünüz herhalde.
Ah baba, ah! Kahretsin.
İyi günler.
Ee anlat bakalım burada ne arıyorsun sen?
Yolda karşılaştık. Bir kahve içmeye davet etti. Sinirlenecek ne var ki bunda?
Ya bu herif sağlam pabuç değil. Bu adamdan uzak dur Derya.
Doğum gününde falan görünce arkadaşınız diye düşündüm. İyi anlaştığınızı sandım. İyi birine de benziyor. Neden gıcıksın sen ona?
Ya ben birine durduk yere gıcık olur muyum? Demek ki bir bildiğim var.
E, Elif de onunla iyi anlaşıyor ama. Önyargılı davranıyor olmayasın.
Elif onun gerçek yüzünü bilmiyor daha. O yüzden iyi anlaşıyor. Sen dinle bir sözümü. Uzak dur dediysem uzak dur.